Yani Fener'i çok azıcık konuşuyorum ama Galatasaray asla olmaz. Sosyete. Taraftarı tahrik etmesin. Onu söyleme. Konuşurum ama bununla ilgili bir şey konuşmam.
Fenerbahçe Galatasaray'ı soracağım sana, derbiyi. Oğlum niye hiç Fenerbahçe Galatasaray konuşamıyorum ben seninle?
Sevmiyorum onları.
Konuşmayı bile mi sevmiyorsun onları?
Evet.
Derbiyi soracaktım alt tarafı ne olur diye.
Yani Fener'i çok azıcık konuşuyorum ama Galatasaray asla olmaz. Hani Fener yener inşallah ama bence Galatasaray yener. üç iki Galatasaray yener. Fener'de En-Nesyri ile Dzeko, Galatasaray'da artık söylemem. Galatasaray'a söylediğim çok iyi güzel marşlar var. Mesaj verelim.
Ne verelim?
Mesaj verelim. Onu söylemem.
Niye? İyi oynuyor diye değil mi?
Söylemem. Konuşurum ama bununla ilgili bir şey konuşmam. Ha evet, bir kere yapmışlardı. O sevinci yaparken Beşiktaşlısını gösterdiler. Yani güzel değil yani. Bu Beşiktaş'taki hareketleri de Fener'de de başka bir hareket bulsunlar kendilerine. Ben önce Real Madrid'e gideceğim, sonra Beşiktaş'a transfer olacağım. Beşiktaş'ta da başka bir hareket bulurum. Her şeyde olduğu gibi gol sevincinde de taklidimizi yapıyorlar. Seviyorum. Bir de bağırmayan taraf, hani bağırmayan taraf var ya, yedek kulübelerinin arkası. Bağırmaları ge- gerekiyor onların da. Çünkü orası sosyete tribünü. Sosiye, sosyete. Şu bağırmayan taraf da bağırsın. Beşiktaş'ın en iyi kadrosunu sayayım mı? Kalede Fabri, defans Pepe, Mida,
Kim?
Mida, Bida.
Mida. Bida. <laughs> Tamam.
Sağ bek Svensson, sol bek Masuaku,
Tamam.
orta saha Guti, Atiba yanına, sağ kanat Quaresma, forvet Mario Gomez, sol kanatta Talisca, Demba Ba.
Çok güzel kadro yaptım vallahi. Tebrik ederim seni.